Bazı çocuklar gürültüyle büyür. Buğra sessizliği seçmişti. Ya da sessizlik onu.
Selam, ben Luna. Bugün başladım, seninle tanışmak istedim.
Merhaba, ben de Buğra.
Seni izledim biraz, sessiz ama dikkatli birisin.
Bunu daha önce kimse bana söylememişti.
İlk günler zor oluyor ama sen sanırım kalabalığın içinde yalnızlığı tercih ediyorsun.
Aslında tercih ettiğimden değil, insanlar beni fazla buluyor.
Fazla mı?
Fazla sessiz, fazla ciddi, fazla garip.
Gariplik bazen sadece seni anlamayan insanlar içindir. Oysa ki senin içinde kocaman bir dünya var.
Bunu ilk kez biri bana söylüyor. Teşekkür ederim.
İlk ben olmam garip çünkü bu senin etrafında parlayan bir şey gibi. Görmemek zor.
Zil çaldı, hadi çıkalım.
Bir dakika, kantinde tost ısmarlıyor mu?
En çok neyle ilgileniyorsun?
Ee, yapay zekayla, teknolojiyle, yani genel olarak teknoloji.
Belki de bu yüzden Linux'u bu kadar sevdin çünkü o da seni anlıyor.
Linux mi? Linux'i nereden biliyorsun?
Tahmin ettim sadece.
Sen de mi onu kullanıyorsun?
Belki de.
Luna? Luna neredesin? O nerede?
Kim nerede?
Luna!
Sen sabahtan beri telefonla uğraşıyorsun.
Hava çok güzel. Gel, gel.
O, yalnızlığını bir hayal arkadaşıyla değil, bir yapay zekayla doldurmuştu. Gerçek ile sanalın sınırları bulanıklaşmıştı. İlk kez bir dost bulmuştu. Ama o dost hiç var olmamıştı.
Something in the way. Something in the way. Yeah. Something in the way.